Güreşimiz Fevzi Kaynak İtalyan Fumidero ile karşı karşıya geliyor. Fevzi Kaynak mavi mayoyla güreşiyor. Fevzi Kaynak Afşin Tek Kulübü'nde güreşiyor. İlk kez A milli oldu. otuz yaşında. Bu karşılaşmada şampiyon olursa güreş yaşamını noktalayacağını belirtiyordu Fevzi Kaynak. Fevzi Kaynak Akdeniz oyunlarında bir karşılaşma yaptı. İspanyol rakibini ona bir sayıyla mağlup etti ve şimdi final mücadelesini İtalyan rakibiyle yapıyor. Karşılaşmanın ilk dakikası içindeyiz. Durum sıfır sıfır. Güreşimiz boyundurukla kontrol etti. Oradan bastırmak istiyor ancak rakibini kaçırdı Fevzi Kaynak. Yine boyundurukla kontrol etti rakibini Fevzi Kaynak. Şu ana kadar güreşimiz daha aktif göründü. Karşılaşmanın minder hakemliğini Yunan hakem yapıyor ve ilk ihtar İtalyan güreşçiye geliyor. Şimdi karşılaşma yerde devam edecek. Fevzi Kaynak yer güreşini tercih etti. Yer güreşinde Fevzi Kaynak son derece seri bir güreşçi. Rakibini tarttı, çırpma hazırlığında çırpıyor güreşçimiz ve iki puan alıyor. Sarmayı da vurdu. Fevzi Kaynak final mücadelesinde İtalyan rakibi karşısında iki sıfır galip durumda. Şimdi Clay'i vurdu Fevzi Kaynak. Clay ile oyun arayışı içinde. Oradan rakibini köprü durumuna getirmek istiyor. Çok iyi yakaladı Clay ile Fevzi Kaynak. Rakibini sarma Clay ile çevirirse tuş dahi yapabilir Fevzi Kaynak. Çok iyi yakaladı Clay ile ama hatalı tutuş var diyor Yunan hakem ve karşılaşmayı ayakta devam ettiriyor. Karşılaşmanın ikinci dakikası içindeyiz. kırk sekiz kilo finalinde güreşimiz Fevzi Kaynak iki sıfır galip durumda.
Karşılaşma yeniden başladı. Bir duraklama devresi olmuştu. Güreşimiz iki sıfır önde İtalyan rakibi karşısında. Fevzi Kaynak bu karşılaşmayı kazanırsa Akdeniz oyunlarında ülkemize serbest ilk e, madalya kazandıracak. Ancak bir puan verdi. Durum iki bir oldu. Güreşimiz bu verdiği bir puana rağmen iki bir galip durumda. Ayak kilidini vermemesi lazım. Şu anda İtalyan güreşi ayak kilidi taktı. Son iki dakika içindeyiz. Bu ayak kilidinden puan kaptırmaması lazım güreşimizin. Bakıyorum Yunan hakemini ne zaman kaldıracak? Şu ana kadar İtalyan güreşi başarılı olamadı. Minder dışına çıkmak istedi güreşimiz. İtalyan güreşçi çekiyor. Bakalım artık ne zaman kaldıracak? Çünkü İtalyan güreşi oyunda başarılı olabilmiş değil. Yunan hakem şimdi güreşleri ayağa kaldırıyor değerli seyirciler. Karşılaşmanın bitmesine bir dakika yirmi altı saniye kaldı. kırk sekiz kilo finalinde güreşçimiz Fevzi Kaynak İtalyan rakibi karşısında karşılaşmayı iki bir önde götürüyor. Orada rakibini blok edip puan alabilir. Çok önemli bir puan ve bastırıyor. Bir puan daha, üç bir oluyor durum. Fevzi Kaynak şimdi yeni bir oyun arayışı içinde. Rakibini şu anda eziyor. Çırpma hazırlığında. Çırpmanın yönünü değiştirebilir Fevzi Kaynak. üç bir önde. kırk beş saniye var. Sarmayı vurdu ancak başarılı olamadı. Karşılaşma ayakta devam edecek değerli seyirciler. Son kırk iki saniye. Günün ilk final karşılaşmasında güreşçimiz Fevzi Kaynak İtalyan rakibi karşısında karşılaşmayı üç bir önde götürüyor. Fevzi Kaynak ilk kez A milli olmuştu ve A milli takımının mayosuyla ilk altın madalyasını eğer bu tempoyla sürdürürse kazanmış olacak ve güreş yaşamında noktalayacağını belirtiyordu Fevzi Kaynak. Son on dokuz saniye değerli seyirciler. üç bir durum. Fevzi Kaynak altın madalyaya doğru gidiyor. Oldukça yaklaştı altın madalyaya ve bir ihtar geliyor güreşçimize. Son on iki saniye değerli seyirciler. Mavi mayoyla İzlediğimiz Fevzi Kaynak bu yer güreşinde puan vermemesi gerekecek. üç bir galip durumda ve son on iki saniye. Şimdi yerde yayılıyor Fevzi Kaynak, rakibine oyun vermemesi lazım. Ve değerli seyirciler, kırk sekiz kiloda altın madalya Fevzi Kaynak'ın oluyor. Gerçekten büyük bir sevinç içinde. İlk kez A milli takım mayosunu giymişti Fevzi Kaynak ve otuz yaşında Akdeniz Oyunları şampiyonu oldu. Seyircileri selamlıyor Fevzi Kaynak.